Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hasan Hüseyin, İstanbul Üniversitesi öğrencisiyim, Yönetim Bilişim Sistemleri.
Bugün kırk birinci kurultaya geldiniz, Bilişim Kurultayı'na, T B D'nin öncü olduğu. Neler düşünüyorsunuz bu kurultay hakkında, neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle diyeyim, şimdi Bilişim Derneği'nin düzenli olarak yaptığı bu kurultay her sene üzerine konarak, yeni temalar oluşturularak gündemi takip edip yani insanların faydasına olan bir etkinlik olarak düşünüyorum. Bu seneki etkinlikte gerek girişimcilik alanı, gerek işte bu teknolojiler, kuantum alanı, gerekse bilişim alanındaki e, daha kapsamlı olması yönünden üzerine konulmuş bir şekilde devam etmektedir.
Peki e, yönetim bilişim sistemleri deyince aklımıza neler gelmeli, neler düşünmeliyiz, neleri kapsamakta yönetim bilişim sistemleri?
İsminde olduğu gibi işte yönetim bilişim sistemleri olarak yönetimsel alanı, yani e, bu daha çok işletmenin işletme yönetimi gibi düşünebiliriz veya daha kapsamlı olarak düşünebiliriz ama ağırlıklı olarak bilişim. Yani e, bir bilişim alanında çalışmayı sevk eden bir alan. Şimdi bu ağ üzerine daha çok, web üzerine daha çok, dersler web üzerine birazcık daha ağırlıklı. Ama farklı alanlarda da e, tabii e, yönelim olabilir. Yapay zeka yönelim olabilir. Onun haricinde büyük veriye yönelim olabilir. Onun haricinde makine öğrenmesi. Yani bu bölümü bitiren bir insan makine öğrenmesini mesela yapabilir. Yani kendi geliştirmesine bağlı. Mesela yapay zeka üzerine de kendi geliştirebilir. Günümüzde özellikle yapay zeka çok gelişmiş, çok çeşitlenmiş, çok dallanmış, ağacın dallanması gibi çok dallanmış bir vaziyette. Buna Gemini öncelik ediyor, OpenAI öncelik ediyor. Ondan sonra çeşitli uygulamalar var. Yani e, bunları yapabilir. Bilişim, bilişmek kelimesindeki olay gibi e, yönetim bilişim sistemleri okuyan bir insan bilişimin her alanına yönelebilir, kendini uzmanlaştırabilir. Bu insan kendini geliştirmesine bağlı. Yani ben bunu okuyorum bitti değil. Yani okuyacaksın, kendini geliştireceksin. Ondan sonra bitirebilirsen en yüksek ortalamayla bitireceksin, üzerine katacaksın. Yani onun dışında tabii bir takım hesaplamalı dersler, muhasebe gibi, iktisat gibi, finans gibi bunları öğreneceksin. Yani bu, bu şekilde bir alan.
Peki dijital dönüşümün kamu kurumları üzerindeki etkileri nelerdir?
Yani kamuda, özelde her türlü bir dönüşüm gerekiyor. Kağıda yazmak var, onunla uğraş. Tabii dijitalde de belli bir emek sarf ediyorsun ama kağıtta daha yavaş oluyor ve daha e, çevre e, kirlenmesi yönelik daha fazla bir etkisi oluyor. Ama dijital olduktan sonra üzerine katarak ilerlemek, onun e, daha çok e, yapılacak işin ivmelenmesi daha çok oluyor.
Peki çok teşekkür ediyorum.